Sürüklendi. Zaten o sağ tarafta cam kenarında oturanlar çok kötüydü. Altında kaldılar.
Şey, koltukların.
Tabii o şeyin altında otobüsün şey altında sürüklendiği için.
Rabbim yapabileceğimiz bir şey var.
Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Doktor zaten hemşerimizdir. Ee, buradadır.
Sağ olun.
Ee, şeyse inşallah size yardımcı. Yani bir sıkıntı yok.
Yok, sağ olasın, yardımcı oluyorlar, sağ olasın.
Zaten e, genel anlamda da e, baktım yani bu konuda millet e, gerekli şeyi de gösteriyor, hassasiyeti.
Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ee, inşallah
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Duydum.
Diyarbakır. Yani gerçi fark etmiyor ama e, dedik en azından gidelim. Yani biz elimizden ne gelirse yani bir geçmiş olsun diyelim. Şu anda yapacağımız duadır. Artık iş olduktan sonra duadan başka yapabileceğimiz bir şey yok. Rabbim tekrar şifa versin. Ee, bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani aile geldi değil mi? Yani burada yalnız kalmadı. Yani Rabbim şifa versin. Malumunuz e, Antep Nizip arasında e, feci bir kaza oldu. E, biz yolda gelirken de kazanın kalıntılarını gördük. Hakikaten yüreğimizi yaktı. E, geldik hastanelerde yaralılarımızı ziyaret ettik. E, çok şükür ziyaret ettiklerimizin durumu iyi ama durumu ağır olanlar da var. E, malum bu tür kazalar sürekli ülkemizde yaşanıyor. Bizim e, hem sürücülerimize hem e, yetkililere çağrımız şudur ki e, özellikle sürücülerimiz hele bu mevsimde çok daha dikkatli olmaları gerekir. Bununla birlikte e, yetkililer de böyle kazalar olduğu anda, çünkü anladığımız kadarıyla e, bir kazaya gidilirken başka bir kazaya e, sebep olunmuş. E, bu anlamda e, bunların önlem, önlemi alınması gerekiyor ki başka bir kazaya sebebiyet verilmesin. Temennimiz odur ki böyle kazaların bir daha yaşanmaması. Ee, şimdiden tekrardan e, vefat edenlere rahmet diliyorum. Ailelerine sabrı cemil diliyorum.